Hormon bozukluğu, mevsimsel döngüler, demir veya vitamin eksikliği, genetik yatkınlık gibi çeşitli sebepler dolayısıyla saçlar dökülebilir. Dökülme sonucu ortaya çıkan seyreklik ya da kellik gibi sorunlara çözüm sunan saç ekimi işlemi uygun aday için yapıldığında oldukça iyi sonuç verir. Peki kimler saç ekimi için uygun adaydır?
Saç ekimi 18 yaşını doldurmuş olup belirli bir saç açıklığına ulaşmış kişilere yapılabilir. Kadın erkek fark etmez. Bunun için bazı kriterler vardır. Dökülme alanı ne kadar büyüklükte olduğu, donör alanının yeterli olup olmadığı. Peki dökülmenin genetik faktörlerden mi kaynaklandığı, hormonal faktörlerden mi kaynaklandığı veya başka bir nedenlerden mi ortaya çıktığı değerlendirilir. Donör alanı yeterliyse açık alanın ne kadar greft ihtiyacı olup olmadığı değerlendirilir. Buna göre bir plan uygulanır ve saç ekim işlemi gerçekleştirilir.
Kişinin kendi saç köklerinden alınan kök hücrelerle yapılan saç ekimi işlemi saç köklerinin daha etkili bir şekilde iyileşmesini ve yeniden büyümesini sağlar.
Kök hücreli destekli saç ekiminde özellikle başarı oranı işlem sonrasında çok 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 daha ileriye gitti. Kök hücre işlem sonrasında saç ekimi ekilen bölgeye uygulandığı zaman yara iyileşimini çok hızlı derecede arttırmakta. Ekilen köklerin daha hızlı cevap vermesine sağlamakta ve işlem sonucunda 12. ay görüntüsünü 6. 7. aylarda almamızı sağlamaktadır. Saç ekimi işlemi kişiden kişiye değişmekle birlikte ortalama 6-8 saat sürer. Eğer kişinin ihtiyacı olan alan azsa daha kısa da sürebilir. İhtiyacı olan alan maksimum greft daha yüksek sayılara çıkıyorsa daha uzun da sürebilir. Saç ekimi halk arasında genellikle çok basit bir işlem gibi görülse bile aslında çok ciddi ve çok özen gerektiren bir işlemdir. Özenle greftlerin alınması, özenle kanalların doğal ve yatay bir şekilde açılması, özenle ekim yapılması işlemi başarısını arttıran en önemli faktörler arasındadır. Kök hücre ile birlikte yapılması işlem sonunu daha kaliteli ve başarılı, daha güzel sonuçlarının olmasını sağlayan bir faktördür. Ve kesinlikle saç ekiminde kullanılan ilaçlar, yapılan işlemler basit bir işlem değildir. Çok ciddi reaksiyonları olan bir işlemdir. Bunun için saç ekiminin kesinlikle tam teşekküllü bir hastanede, bir doktor kontrolünde yapılması ve uzman bir ekiple yapılması çok önemli bir detaydır. Çünkü saç ekiminden sonra başarının artması kaliteli bir kurumda yapılması ile ilgili direkt bağlantılıdır.